Muhterem Müslümanlar. İşte şimdi burada şöyle bir şey var. Tabii günümüzde farklı, yani hem dinimizin izin verdiği alternatifler var. Mesela diyelim ki bir kumaş satan bir adam, farz edelim ki zekatını kumaş olarak verebilir mi? Verir. Yani dükkanındaki kumaşları hesaplar. İşte bedeli 80 gram ve fazlasını tutuyorsa hani karşılığı, o zaman kardeşim 40'ta birini hesaplar. Ondan sonra kumaş olarak zekatını verebilir. Yani şunu anlıyoruz. Demek ki bir mal olarak zekat verilebilir yani. Yani illa para olarak verilecek diye bir şart yok. Şimdi bu konuda mesela bazı kurum ve kuruluşlar, marketler, işte bugün konuştuk da yine onu konuşmak lazım. Mesela şey yapıyorlar, hazırlıyorlar. Ramazan paketleri, işte erzak kutuları hazırlıyorlar. Tabii bu aslında görünüşte hoş gözüküyor. Yani mesela abi ne yapıyor? Diyelim ki bir fitre farz edelim ki 180 lira, 200 liraya gidiyor bir erzak paketi alıyor, götürüyor, veriyor onu fakire. Mesela evet bu olabilir, caizdir bu. Ya da mesela zekatını işte diyelim ki 20 paket erzak alıyor. Erzak kolisi alıyor 20 paket zekatının karşılığı fakir fukaraya dağıtıyor. Tamam, caizdir. Yani bu da zekat yerine geçer. Ama şöyle bir şey var. Şimdi mesela fakir bir aile var. Durumları iyi değil. Biliniyor bu mahallede. Herkes erzak getiriyor şimdi. Bir de o bazı marketler, o kolileri hazırlayan bazı marketler onun içine mesela pirinç koyuyor, nohut koyuyor, fasulye koyuyor ya. Yani böyle en hoş olmayanlarından diyeyim yani. Böyle onlardan dolduruyor erzak paketin içine. Yani şimdi aldığı zaman kişi, o fakir kardeşimiz veya ihtiyaç sahibi kardeşimiz yani yüzü ekşiyor. Diyor ki bunu mu koymuşlar diyor yani. Bu fasulyeyi mi yiyeceğiz biz diyor. O erzak paketini doldururken itinayla doldurmuyorlar yani. Şimdi o zaman şunu diyeceğim ben, konuyu şuraya getireceğim. Yani erzak paketi vermek caizdir ama ya para verelim. Neden? Abimiz elektrik faturasını ödeyememiş, doğalgaz faturasını ödeyememiş, işte su faturası var vesaire, evin kirası var. Ya para verelim ya da hani hocam ben biraz daha farklı alternatifler, kartlar olabilir. Hani marketlerin alışveriş kartları var. Hani işte bedel mukabilinde işte 300-500 neyse yani fiyatları. Ondan sonra onlardan alıp fakir kardeşimize yani ya ihtiyaç sahibi kardeşimize veririz. Kardeşim bak bunu istediğini git al, istediğini gitsin alsın canım. Yani o yüzden o sanki şöyle oluyor, o erzak kolileri illa bunları ye. Yani böyle sanki bir zorluyorsun yani. Ya adam farklı şeyler de yemek istiyor canım. Hep fasulye pilav mı yemek zorundayım, nohut mu yemek zorundayım yani. Hep kolilerin içinde onlar var. Yani o yüzden o kutu verilirse, kart verilirse şayet o zaman gider marketten istediğini alır ya da para verilirse hani o zaman ne olacak? Muhterem Müslümanlar istediğini alabilecek. Mevlamız inşallah şu Ramazan ayında böyle güzel bir şekilde değerlendirmeyi Mevlam nasip etsin.